Sabah namazının farzının kılınışı. Ayakların arası dört parmak açıklıkta ve parmak uçları kıbleye gelecek şekilde ayakta kıbleye dönülür. Erkekler ikamet getirir. Sonra niyet edilir. Niyet ettim, Allah rızası için bugünkü sabah namazının farzını kılmaya. Allahu Ekber denilerek iftitah tekbiri alınır.
Erkekler tekbir alırken ellerinin içi kıbleye karşı ve parmaklar normal açıklıkta bulunur. Baş parmaklar kulak yumuşağı hizasına gelecek şekilde eller yukarı kaldırılır.
Kıyam. Tekbirden sonra erkekler sağ elin avucu sol elin üzerinde ve sağ elin baş ve küçük parmakları sol elin bileğini kavramış olarak ellerini göbek altında bağlarlar. Ayaktayken secde edilecek yer istikametinde boşluğa bakılır. Zira namazda gözün hiçbir şeyle meşgul edilmemesi gerekir. Ayakta sırasıyla Sübhaneke, Eûzü Besmele, Fatiha Suresi ve Kur'an'dan bir sure daha ya da kafi miktarda ayet-i kerime okunur.
Denilerek rükûa varılır. Erkekler rükûda parmakları açık olarak elleriyle dizlerini tutup sırtını dümdüz yaparlar, dizlerini ve dirseklerini dik tutarlar. Rükûdayken ayakların üzerine doğru boşluğa bakılır. Burada üç defa Sübhane Rabbiyel Azim denilir.
Rükûdan kalkış. Semiallahu
Denilerek rükûdan kalkılır. Eller bağlanmadan yanlara bırakılır ve ayakta Rabbena lekel hamd denilir.
Secde.
Önce dizler, sonra eller, daha sonra da alın ve burun yere konulmak suretiyle secdeye varılır. Secdede baş iki elin arasında ve hizasında bulunur. Secdedeyken ayaklar kaldırılmaz, ayak topukları birleştirilir. Burada erkekler secdede dirseklerini yanlarından uzak ve kollarını yerden kalkık bulundururlar. Ayaklar parmaklar üzerinde dik tutulur ve parmak uçları kıbleye gelecek şekilde yere konur. Secde esnasında alın ve ayaklar kesinlikle yerden kaldırılmaz. Burada üç kere Sübhane Rabbiyel A'la denilir.
İki secde arası oturuş. Allahu Ekber denilerek baş secdeden kaldırılıp sol ayağın üzerine dizüstü oturulur. Sağ ayak ise parmak uçları kıbleye gelecek şekilde dik tutulur. Otururken parmaklar dizlerin hizasına gelecek şekilde eller uylukların üzerine konur ve dizlerin üzerine doğru boşluğa bakılır. Burada Sübhanallah denilecek kadar beklenir. Sonra Allahu Ekber denilerek ikinci defa secdeye varılır. Ve üç kere Sübhane Rabbiyel A'la denilir.
Allahu Ekber denilerek
Secdeden ayağa ikinci rekata kalkılır ve eller bağlanır. İftitah tekbirinden sonra buraya kadar yapılanlarla birinci rekat tamamlanmıştır. İkinci rekat ayakta sırasıyla Besmele, Fatiha suresi ve Kur'an-ı Kerim'den bir sure daha ya da kafi miktarda ayet-i kerime okunur. Sonraki rekatta Fatiha'dan sonra okunan surenin veya ayetin önceki rekatta okunandan evvel olmaması daha uygundur. Bu kaide iftitah tekbiriyle selam arasında geçerlidir.
Allahu Ekber denilerek
Rükûa varılır ve üç kere Sübhane Rabbiyel Azim denilir. Allahu limen hamideh denilerek ayağa kalkılır. Eller bağlanmadan yanlara bırakılır ve ayakta Rabbena lekel hamd denilir.
Allahu Ekber denilerek
Secdeye varılır. Burada üç kere Sübhane Rabbiyel A'la denilir. Allahu Ekber denilerek secdeden kalkılıp Sübhanallah denilecek kadar kısa bir an dizler üzerinde oturulur. Allahu Ekber denilerek secdeye varılır. Burada üç kere Sübhane Rabbiyel A'la denilir. Kade-i ehire, namazın sonunda
secdede oturur. Allahu Ekber denilerek.
Secdeden kalkılıp oturulur. Otururken el parmakları dizlerin hizasına gelecek şekilde eller uylukların üzerine konur ve diz hizasında boşluğa bakılır. Oturuşta sırasıyla Ettehiyyatü, Allahümme salli, Allahümme barik, Rabbena atina duaları okunur. Oturuş şekli iki secde arasındaki oturuş şekliyle aynıdır. Selam ile namazın tamamlanması. Oturuş sırasında dualar bittikten sonra önce başı sağa çevirip omuza doğru boşluğa bakarak Esselamu aleyküm ve rahmetullah denilir. Sola çevirerek yine Esselamu aleyküm ve rahmetullah denilir. Böylece iki rekat namaz tamamlanmış olur.